Listening, dinleme. Bugünümüz hedefimiz sadece bir veya iki tane İngilizce diyalogları dinlemek. Bunu yaparken ana dili İngilizce konuşan insanların herhangi bir bulduğumuz bir metin veya işte sizinle birlikte daha çok aslında bu kursun esnasında yapacağımız şey British Council gibi bir web sitede skills kısmında, yani beceri kısımlardan listening metinleri birlikte onlara bakacağız. Orada açabilirsiniz belki işte hem dinleyerek hem de okuyabilirsiniz, yani neler söylüyorlar. Bunun amacı aslında nasıl telaffuz ettiklerini, cümle yapısını ve bazı kurduğu cümleleri nasıl kurduğunu hepsini anlamaya çalışacağız. Bugün de ya da ya YouTube'dan bir herhangi bir İngilizce dinlemesini yapabilirsin ya da işte sizinle yani önereceğim olan her günde size vereceğim o linkleri hem beginner için hem de intermediate, yani orta seviye ve başlangıç seviyesi için uygun olan dinleme metinleri, linklere ulaşabilirsiniz aşağıdan. Bunu yaptıktan sonra sadece bu dinlediğimiz metinlerinde yani herhangi bir anlamadığımız bir kelime varsa onları yazacağız. Hem kelime hem de diyaloglar. Unutmayalım, sadece kelimelere odaklanmayacağız. Aynı zamanda bu insanların kurduğu cümlelere, örnek cümlelere de bakacağız. Örnek, thank you so much for the invitation diye belki bir dinleme duydun. Thank you so much for the invitation. Hemen bu kalıbı belki bir yerden alabilirsiniz ve Reverso gibi bir yerden veya işte herhangi bir çeviri sitesinden bakabilirsiniz. Bu ne demek? Thank you so much for the invitation. Sizden istediğim şey cümle yapısında yani kavramak adına thank you so much for the invitation'ı gördükten sonra sen de diyeceksin ki thank you so much for, yani bunun için teşekkür ederim. O zaman orada invitation, daveti için teşekkür ediyorum. O zaman ne ekleyebiliriz? Ne için teşekkür edebilirsin? Yemek için teşekkür ederim. Ne olur? Thank you so much for the food. Onun için bu şekilde yaparak biz de evde oturarak gerçekten bunları takip ederek dinlediğimiz şeyler üzerine yeni cümleler kurmaya çalışalım. Ve bunları bittikten sonra yüksek ses ile bu konuşmayı yapmamız gerekiyor. Dinlediğimiz metinlerini aynı şekilde biz de dinledikçe biz de onu sesli bir şekilde yapmamız gerekiyor. Unutmayalım. Bugün de sadece yeni on tane kelimeler çıkarmaya çalışacağız ve ifadelerle birlikte yirmi dakikada bunu ezberlememiz gerekiyor. Yeni ifadeleri ve cümleleriyle birlikte ve üçüncüsü biz yüksek sesle bunu söylememiz gerekiyor. Dinleme, listening day. Gamel Hoca, see you, bye bye.